Bundan 9000 yıl önce insanların kapısız evlerde yaşadığını biliyor muydunuz? Girişler çatılardaydı ve sokaklar yoktu. Burası Çatalhöyük. Konya Ovası'ndaki bu dev Neolitik kent, tarihin en büyük ve en eski yerleşimlerinden biri. Çatalhöyüklüler evlerini yan yana, aralarında sokak olmadan inşa ettiler. Şehre giriş çıkış sadece çatılardaki merdivenlerle sağlanıyordu. Tıpkı dev bir petek gibi, ancak asıl gizem evlerin içindeydi. Çatalhöyüklüler ölülerini kendi evlerinin tabanına, yatakların altına gömüyorlardı. Neden ölüleriyle birlikte yaşamak istediler? Ve evlerindeki gizemli boğabaşı çizimleri ne anlama geliyordu? Çatalhöyük, avcı toplayıcılıktan yerleşik hayata geçişin en büyük kanıtı. Ama geride bıraktıkları sırlar hala arkeologları şaşırtmaya devam ediyor. Bu gizemli şehir hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.